주면 좋겠네. 아하루가 은하수도 보여주면 좋겠네.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Şimdi bir eril dişil açılımı yapalım. Onları konuşturalım istedim. Eriller için gold destemiz ve dişiller için içinde kırmızı destemiz. Evet. Ve en sonda tabii ki konuşturma kartlarımızla. Evet. Hazırız arkadaşlar. Dişilden mi başlayalım, erilden mi başlayalım? Dişilden başlayalım. İlişki süresince hileler yaptın. Evet. Arkamdan çok işler çevirdin. Beni kandırdın. Hiçbir şekilde e, hiçbir şekilde benim önümü görmeme izin vermedin. Kazandığını zannettin ama kaybettin. Evet. İnzivaya çekildim. Şu anda kendimi dinliyorum. Önümü görmeye çalışıyorum. Bir şans istiyorum. Bir şans. Bir yerlerden bir yerden bir şekilde bir medet umuyorum. Ama şu anda ne olacağını bilmiyorum. Sana karşı çok temkinliyim. Bu sefer daha tedbirliyim ve e, kesinlikle artık hilelerine boyun eğmeyeceğim.
Seninle iletişim kurmak istiyorum çok acil bir şekilde. Bana somut adımlarla gelmelisin. Sana somut adımlarla geleceğim ve senin e, beklentinden daha yüksek bir şekilde geleceğim. Artık iyiyi kötüyü ayırt ettim. Ben e, gerçekten bir takım şeylerin idrakine vardım. Azize aziz. Şunun farkına var. Anahtarlar benim elimde. Bana karşı iyi olursan, dürüst olursan bu ilişkiyi sürdürmenin bir yolunu bulabiliriz. Seni de alıp buralardan uzaklaşmak istiyorum. Çok çok uzaklara gitmek istiyorum. Evet, belki yara aldık ama sensiz gitmek istemiyorum hiçbir yere. Sensiz yoluma devam etmek istemiyorum. Sensiz hayatıma devam etmek istemiyorum. Benim tutkulu olduğumu göremedin. Benim aşık olduğumu göremedin. Benim gerçekten seninle birlikte olmak istediğimi farkına varamadın. Evet, çok üzgünüm. Sırtımdan vurulmuş gibiyim. Ve o kadar üzgünüm ki elimi kaldıracak halim yok. Artık o kadar kötü durumdayım. Bana bir sürprizle gelmelisin. Beni inandırmalısın. Çok emek çektim bu ilişkiye. Gerçekten. Ben aşığım. Bunun farkında mısın? Seni seviyorum. Farkındayım ve somut bir fırsatla senin kapını çalacağım. Bu sefer daha çok emek çekmelisin. Daha çok yorulmalısın. Buna hazırlıklı mısın? Evet. Evet. Hazırlıklıyım. Bütün her şeyi planladım. Planladım ve e, bazı güçlerin de benim yanımda olacağını biliyorum. Şans benden yana olarak görüyorum. Bir başlangıç yapabiliriz. Evet, bazı şeyleri geride bırakıp bir başlangıç yapabiliriz. Evet, sana sürprizlerle geleceğim. Sen çok şaşıracaksın bunlara. Hile istemiyorum. Artık hilelerinden bıktım. Şu anda elim kolum bağlı. Önümü göremiyorum.
Peki o zaman nasıl geleceksin ki bana somut bir şeylerle? Somut bir şeylerle geleceğim ben sana. Bekle beni. Ben eylem istiyorum. Gerçek eylemlerden bahsediyorum. Evet, mutlu yuvayı kurabilmek için eylemler atacağım. Önümü görmek istiyorum. Artık bodozlama gitmek istemiyorum. Sana geliyorum. Bindim arabama. Arabama bindim, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sürekli beni oyalıyorsun. Önümden, arkamdan fırsatlar geçiyor. Ben ve ben bu fırsatları değerlendiremiyorum. Senin bu geliyorum demelerin yüzünden. Sensiz çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Hiçbir şeyim yok sanki. O kadar üzgünüm. Sen beni bırakıp gitti, gittikten sonra ben artık hayatta yarım kalmış gibiyim. Benden iletişim istiyorsun. Ve bu iletişimin çok güzel yerlere taşıyacağını söylüyorsun. Sana karşı tutkularım var. Evet, gerçekten taşıyacağım. Çaba sarf etmen gerekiyor. Büyük çabalar. Doğru söylüyorsun. Sana büyük haksızlıklar yaptım. Bunu ben kabul ediyorum. Ama adaleti sağlayacağım. Bana inan. Evet, yeni bir başlangıç yapabiliriz. Dostlarımızla, sevdiklerimizle. Uykusuz geceler geçiriyorum. Gerçekten çok zor durumdayım. İletişim, iletişim şart. Elim kolum bağlı. Ne oldu da elin kolun bağlandı? Ne oldu? Ben de çok kötüyüm. Ben de sırtımdan hançerlenmiş gibiyim. Geliyorum. Hemen gelmeyeceğim ama geleceğim. Tutkularımla, sevgimle, eylemlerimle. O zaman senden haber bekliyorum. Ve şu an hazır değilim. Biraz daha vakit vermen gerekiyor bana. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyorsun, öyle mi? Seni çok arzuluyorum. Sana karşı tutku doluyum. Ben de sana çok aşığım.
Seni üzmekten korkuyorum. O yüzden senden biraz vakit istiyorum. Bu vakit içerisinde de gereken şeyleri yapmaya çabalayacağım. Mutsuzum, mutsuzum. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Geçmişte olduğu gibi değil, daha ciddi adımlar. Ben de her şeyin yoluna gireceğini düşünüyorum ve umutluyum. Seni kaybetmekten korkuyorum. Evet, seni kaybetmekten korkuyorum. Peki, tamam, bunları konuşturduk, konuşturduk. Birbirlerine güzel ve umut dolu şeyler söylediler. Peki olası gelecekte ne bekliyor gerçekten? Hemen ona da bakalım. Olası gelecekte sizi neler bekliyor? Şu anda bir dinlenme, bir muhakeme evresindeyim. Sana adım atacağım. Yalnız size adım atacak. Şu anda bir muhakeme evresinde size adım atacak. Yalnız e, siz de kılıçlarınızı kuşanmayın. Biraz daha ılımlı, olumlu olun. Bir teklifle geliyor ve merkezde bu teklif zaten. Güzel bir e, eylem var. Şans sizden yana. E, tartışmalar olacak. Ama e, bunun sebebi uzakta olmanız, birbirinizden uzakta olmanız. Somut bir şeylerle sizin kapınıza dayanacak ve bir takım şeyleri halletmiş, sadece birkaç pürüz kalmış ve mutlu bir beraberlik görüyorum size. Evet, çok güzel bir açılımdı.
Birbirlerine söylediler, söylendiler. Ve umarım her şey güzel olur. Gerçekten eril ve dişilimizi konuşturduk. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.